Selam YouTuber Battles Simulator'da güzel bir teknik göstereceğim. Hadi videoya geçelim. İlk olarak ihtiyacınız olan tüm her şey açıklamalar kısmında ve birazcık göz atarsanız tüm problemlerinizi çözebilirsiniz. Onun haricinde bir desteğe ihtiyacınız olursa Discord sunucumdan yardım almanız mümkün. Oyunda bayağı skor tablosunda üst seviyelerde insanlar var. Bunu da yeni gördüm. Şimdi hızlıca auto fight açacağım. Gerçi şuraya bir gelelim hocam. Benim için bindi zaten. Yani sıfırım, karşıdaki 100. Nasıl fight atabilirim ki zaten, yani mümkün değil öyle bir şey. Öncelikle birazcık güç kazanmam lazım. Level 1'e geleceğim. Birazcık güç kazanalım değil mi hocam? Böyle böyle yavaş yavaş güçleneceğiz. Güçleneceğiz. Auto H varmış. Burada kaç winlik açmak isterseniz. Ben daha şu an 5 winlik hedefim. Claim gift attım. Giftleri otomatik olarak aldık. Şöyle bir gelelim hocam. Yine bir auto fight açacağım. Beni ışınlayacaksın yanına. Niye sen bir benim üzerimdeki adama ışınlanıyorsun? Senin sıkıntıların mı var acaba? Yetişemem ki ben buna, sen sıkıntılısın bu arada. O zaman şöyle yapalım. İçerisine girelim. İçerisine girdikten sonra auto fight'ı başlatırsak yine kaybediyorum. İlla benim mi klik atmam lazım? Tamam, auto fight pek de mükemmel maalesef çalışmıyor galiba ya da benim beceremediğim bir şeyler var. Ek olarak bakalım daha fazla neler varmış oyun içerisindeki. Çok basit bir yapıya sahip. Şu an bir tane gibi açacak şeyim yok. YouTuber butonlar vermiş burada. Bayağı pahalı şeyler. Ek olarak gösterebileceğim pek de fazla bir şey yok. Daha fazlası için YouTube kanalıma göz atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet. Bay bay. Çok hızlı konuştum.